Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte silah oyunu videosu çekiyoruz. Hadi atıyorum arkadaşlar. Oraya kadar gitti ya. Daha çok çalışmalıyım. Daha çok, daha çok. Daha çok çalışmalıyım ki. Daha uzağa atayım. Biraz daha çalışayım. Hadi hadi hadi. Öğreteceğim ama ne yapayım öğreteceğim. Hmm. Tamam. Oo. Tam şu. Benim çok oldu arkadaşlar. Pet açabilirim derken burası neresi ve hmm. Ben niye göstereyim ya? Tamam, şimdi burada. Ah ya. Bir tane daha. Hadi. Hadi atamadım be. En azından bu kupa geldi. Tam bunu bütün kupam gidecek ama değer. Kötü. Tam da çıktı. Kaç veriyor? Doğru. En azından iyidir. En azından biraz iyi. Oo, minigana baksanıza şurada. Hadi. Ne oldu be minigana? üç bin K'lık yere geçemiyorum şu an. Ama burada hmm, he, sana yeşil tabanca, kırmızı tabanca. He, he, he anladım. Hmm. Oha, oha, mor keskin nişancı. Güzel. Mor keskin nişancı en iyisi zaten. Güzel olmayacaklar, başka ne güzel olacak. Bakalım şimdi nereye kadar tarıyoruz? Hadi beşe kadar geldim oğlum. beşe kadar geliyorum. Hadi yirmi beşe kadar bekleyeceğim. Tamam. beş. Ya hadi tamam. O çok açtım. Ne çıktı? Epic. Kedi çıktı. Ok veriyor güzel.
Güzel. üç yüz paket. Oha. <gasps> Çok güzel petler veriyor. Silahlara bakıyor. Bakalım. Hmm, ne var silahlarda? Kırmızı tabanca. Yes, güzel. Kırmızı. Taktım. Bu buraya düştü. Hadi be. Tamam. Ya ne göstereyim? Anladık anladık. He he. Yavrum nereye niye geçiyorsun? Aa, geldim. Yavrum anlamıyor musun sen? Allah'ım yarabbim ya. Anlamıyor. Öğretici. Öğretici. Hadi be, iki dakikası kaldı. Burada takas şeyi varmış. Oo, ne verecek adam? Ben de bunu en iyi petlerimi vereyim. En iyi petlerim bunlar, ne yapayım? Dur. Aha, kabul et. Dört mü? Bu ne be? otuz mu? Oo yeah. Ben ona hiçbir şey vermeyeceğim. Ah be. Bedavadan adam veriyordu. Neyse. Anladık öyle şey, anladık anladık. Hep söyleme göstermene gerek yok. Hadi ortadan arkadaşlar. Diğer bölüme geçeceğim. Belki ben artık böyle atacağım. Ve fotoğraf ortaya geliyor. Bakın. Atıyorum aç. Hayır tamam o değil. Hmm. Hmm. Oha. Çok güzel. Arkadaşlar tam şuradan atarım. Aa. Aa, fazla oldu galiba ya. Yükledim galiba. Bakalım diğer dünyaya geçiyoruz.
Aha. Oğul bak her yeri bana sinir olacağım şimdi. Oha yirmi sekiz bin mi? Dur. Şu. Aha. Hadi be. Hadi bir hadi çok az saniye kaldı. Hadi on. Hadi. Bitti. Gel. Ana o kendisi gelmiş. otuz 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 otuz. Oho çok fena rekor kırdım arkadaşlar. Fena rekor. Ana spinimiz varmış. Kısa elli beş ya tabii ki elli beş bin K oho. elli beş bin K bize buz geri tırıs gider. O şimdi diğer dünyaya galiba geçebilirim. Dur, dur. Tamam. Bakın arkadaşlar ki bak şimdi belki sona kadar atarım. Atarım dedim. Bakın. Hadi olsun tam. Hadi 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 tamam. Hadi diğer dünyaya geçeceğim. Hadi hadi. Tamam. Hadi çok az kaldı. Çok az çok az. Hadi hadi hadi. Hadi tamam. Çok az kaldı arkadaşlar. Çok az çok az. Hadi arkadaşlar hadi. Şimdi bitireceğim artık. Bitireceğim hadi hadi arkadaşlar. Hadi. Hadi. Tamam bitti. Bitti bitti bitti. Bitti bitti bitti. Tamam. Bin açtık. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Seviyorsunuz.